Bir de Zeynep hocamıza soralım. Hocam nasıl gidiyor?
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ee, buradan e, Beytullah'tan, dünyanın merkezinden, Altın Oran'dan e, hep, hep bütün dinleyenlere selam olsun, duaları makbul olsun. Burada edilmiş dualar gibi olsun. Çok mutluyum ben şu anda da belli oluyordur zaten sesimden. Ee, şu anda otelimden yürüyerek Kabe'ye gidiyorum. Bu çok e, benim için özel bir şey çünkü gerçekten Mekke otelleri sürekli otobüs, sürekli araba, sürekli park problemi. E, böyle bir soku- sıkıntı yaşamıyoruz. E, Allah Emin Bey'den razı olsun. E, çok güzel bir hizmet alıyoruz. Yemeklerimiz çok güzel. E, nasılız? Çok iyiyiz. Hava çok güzel. Tarih çok güzel ayarlanmış.
Siz Suudi Arabistan'da doğup büyümüşsünüz.
Evet, ben <laughs> Medine'de doğdum. Medine'de büyüdüm elhamdülillah.
Çocukluğunuz buralarda geçmiş.
E, yani biz pikniğe gitmiyorduk arkadaşlar. Çünkü yeşillik yok. Biz Kabe'ye geliyorduk. Ee, babam bir gün mesela bir tatil günü uyanıyordu. Hadi hazırlanın, çay yapın. Kabe'ye gidiyoruz. Benim de o kadar alışkanlığım var ki Kabe'de çay ve kahve ikram etmeye. Gidip marketten şey aldım. Termos aldım e, ve toz kahve aldım. Sıcak suyla hazırladım. Gidip şimdi dağıtacağım. E, ben şu an burada misafir gibi görünsem de hala kendimi yerli hissediyorum. Bir şey dağıtmak çok güzel, hediye vermek çok güzel. Çünkü burada dünyanın her yerinden insanlar var ve onların D N A'sına karışıyoruz. Onlara selam veriyoruz, gülümsüyoruz, hediye veriyoruz. Ömür boyu bizi hatırlamalarını sağlıyoruz. <laughs> Çok mutluyuz. Ee, Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim, bir ayrıntı vereceğim. Burada bazı takipçilerimle karşılaştım. Bizim e, gruptan değiller ve yani reklam gibi olmasın ama kesinlikle bir daha sizinle geleceğiz dediler. Bizim grubun mutluluğunu görünce, keyfini görünce e, ve gezilerimiz e, olacak. Kurban keseceğiz. Kestiğimiz kurbanı tandıra vereceğiz. Arap pilavı yaptıracağız. E, hem dağıtacağız hem yiyeceğiz. Yani biz biraz daha böyle bilerek buradayız. E, bunun bence tadına bakın arkadaşlar. Rabbim bana ömür verdikçe ben de sizinle gelirim. E, Allah'a emanet olun. Kabe'den sizlere selam olsun. Beytullah'tan size de inşallah tüm dinleyenlere şifa olsun dua edeceğim. Allah'a emanet olun.